<laughs>
Alo.
Bugün beni saatlerce beklettin Tapasya. Kaçta arayacağım demiştin? <laughs> 12'de miydi?
Saçmalamayı kes artık. Ne istiyorsun onu söyle.
Söylesem mi, söylemesem mi? Önce karar vermem lazım. Videoyu gördün mü? Beğendin mi filmimi? Diyorum ki onu DVD'ye kaydedip Thakur ve Bundela ailelerine hediye edeyim.
Sid lütfen.
Bence her biri keyifle izlenecektir. Çok heyecanlı bir film.
Ne istiyorsun Sid?
Çok bir şey değil. 10, 20, 30, 40, 50. 50 milyon rupi.
50 milyon rupi mi? Aklın başında mı senin Siddharth? Ha? Ne dediğinin farkında mısın?
<laughs> Tapasya Thakur. Aklım gayet yerinde, emin ol. Çünkü bugüne kadar aşkından kıvranıp duruyordum. Ama aklım başıma geldi.
Ama Sid, 50 milyon diyorsun.
Veer Singh Bundela'nın karısı, Jogi Thakur'un kızı, 50 milyon rupi senin için ne ki?
Tapasya, eğer buluşmaya ağlayarak gelirsen belki 10 milyon rupi indirim yaparım sana.
O kadar kolay değil Sid.
O senin problemin Tapasya.
Ben insanlara ne söyleyeceğim? 50 milyon rupi neye lazım diyeceğim.
Artık sen bir bahane bul.
Sid, bunu yapmam mümkün değil. Lütfen Sid.
Hayır Tapasya, olmaz. Sakın dram yaratmaya kalkışma. Çünkü senin lütfen lütfen diye yalvarman artık bana sökmez. Ben seni çok sevmiştim. Ama sen benden faydalandın. Sen istedin diye İçça'yı öldürmeye çalıştım ben. Kimin hayatı mahvoldu? Senin mi benim mi?
Sen İçça'ya o kurşunu benim yüzümden sıkmadın. Sen o...
Hayır Tapasya. Ben konuşacağım, sen dinleyeceksin. 50 milyon rupiyi ya verirsin ya da Veer'den almasını bilirim ben. Hatta bence abisinin nasıl öldürüldüğünü öğrenmek için 100 milyon bile verir. Tapasya, polis hiç peşini, hiç peşini bırakmaz.
Benim polisten hiçbir korkum yok. Vanş abi kendini vurdu. Ben öldürmedim. Ona ben ateş etmedim.
Öyle mi? Bence sen görüntüyü iyi izlememişsin. Açıkça görülüyor ki adamın biri zorlamış, değil mi?
Hayır.
Hem şahidim var hem de kanıtım.
O kanıt mı? Lütfen. Hani birlikte Mayrutus'a gidecektik?
Seninle değil, oraya cennete bile gitmem. Çünkü eğer sana güvenmek gibi bir aptallık edersem, ilk fırsatta beni yarı yolda bırakırsın. Senden tek istediğim 50 milyon. Sana 48 saat süre veriyorum. 48 saat Tapasya. Yeter de artar bile.
Ama lütfen.
Görüşürüz.
48 saatte 50 milyonu nereden bulacağım?
Meyve suyunuz.
Sen! Kaç kere dedim sana? Kapıyı vurmadan girme diye. Defol hadi. Tapasya Thakur. <laughs> Eğer 50 milyonu vermezsen ben de bu filmi herkese izletirim. <laughs>
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।